Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup biz takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi üç oynuyoruz yine arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sizi fazla tutmayayım. <clears throat> Aracımız çok kirli, yıkayacağız birazdan. Hemen çalıştırdık. Hemen şuradan da akisi indirelim arkadaşlar. Nasıl iniyor arkadaşlar, bakın şöyle. Adam da burada, evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, yola geçebiliriz hemen. Çıkabiliriz daha doğrusu hemen yolumuza. Güzel yer. E, buranın çıkışı şuradan mıymış arkadaşlar? Evet, ana yola çıkıyoruz arkadaşlar. Ve güzel yermiş arkadaşlar burası. İlk defa geldim ya, çıkıyorum buradan da doğrusu. Girerken fark etmemiştim. Evet arkadaşlar, şimdi artık ana yolumuza çıktık. Son sürat artık yollar bizim olsun arkadaşlar. Ve şu an benzinimize arkadaşlar uyarı vermiş. Benzin buradan almayalım arkadaşlar. Benzin alacağımız yer burada yok gibi. Ama aslında aracımızı yıkayabilirdik burada. Neyse arkadaşlar. Devirmeyelim lütfen. Evet arkadaşlar, devirmedik. Evet, şimdi şöyle yaklaştıralım birazcık şöyle. Heh. Arkadaşlar e, telefonla oynadığım için arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sıkıntılar yaşayabiliyorum, normaldir. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Hem video çekiyorum hem şey yaptığım için e, kasma da yapıyor bazen. <clears throat> Hemen şuradan bir şey alalım. Motoru istop et diyor. Hemen motorumuzu istop edelim arkadaşlar. Doldur arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz burada ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz. E, video izleyerek tabii ki. E, ama ben e, ücretsiz demek istemiyorum. Ücretli istiyorum. Hemen şuradan ayağımızı çıkalım arkadaşlar. Hemen motorumuzu çalıştıralım şuradan. Çalıştı evet motorumuz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Döndüremedim arkadaşlar. Genişten almam lazımmış. Şimdi döner arkadaşlar. Azıcık sürttü arkadaşlar. Olacak o kadar. Evet. Aracımızı döndürdük arkadaşlar. Gidebiliriz artık. Benzinimiz var. <coughs> Evet arkadaşlar, aracımız gidiyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Tabii ki biraz çarpma yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Ses kaydını falan ayarlamak için. Arkadaşlar bunda diğerleri gibi değil, oyunlar gibi. Ee, daha rahat vurma falan daha rahat oluyor. Daha çok e, sesli oluyor. Daha gerçekçi. Dediğim gibi öndeki arabaya vurduğun zaman uçmuyor arkadaşlar araba, arabalar. Arkadaşlar bu sefer çok dandik kullanıyorum. Kusura bakmayın. Oo. Araba şeritten çıktı. Kazamızın büyük sorununu atlattık. Hadi gidin arkadaşlar, ben de geçeyim artık. Evet arkadaşlar, şu anda yağmur başladı hafiften. Silecekle çalıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içeri geçtik.
Arkadaşlar şu anda gayet iyi gidiyoruz. Başta biraz e, tökezledik. E, onu da kamera açılarını ayarlayana kadar kaynaklanıyor arkadaşlar. Kay-, e, kamera ayarlarını yapmaktan kaynaklanıyor. Ya bu oyun bir, e, bence çok güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Yani çok konuda rahatlığı çok iyi. <clears throat> Yolların tek uzun olması sıkıntı arkadaşlar. Gerisinin önemi yok. Bu tarafa geçme arkadaşım. Niye geçtin bu tarafa ya? Beni devirdin ya. Şuna bak. Ulan var ya, birden yola girdi ya manyak ya. Hemen böyle durumda arkadaşlar hemen çekici çağırıyorsunuz arkadaşlar. Çekici çağırdığınız zaman düzeliyor. Ücret edelim, sıkıntı yok. <clears throat> Hemen aracımızı çalıştıralım. Evet, çekicimizi de getirdi arabamızı. Ana yola devam edelim arkadaşlar. <coughs> Askıda kaldım arkadaşlar. Normalde ben oradan kurtarırdım arabayı da. Askıda kaldığı için kurtaramadım. Çekiç çağırdım arkadaşlar. Fazla uğraşmak istemedim biraz da. Araba gelmiyor hemen yana yoldan. Arkadaşlar bu oyundaki dağlar, taşlar e, biraz daha bizim memleketimizi daha çok andırıyor. Yapay değil, gerçekçi duruyor. Arkadaşlar şu anda karanlık çökmek üzere. Az kaldı karanlık çökmesine. Yağmurlara bakın, normal şey gibi e, arabanın üstüne yağdığı zaman biliyorsun giderken yok orada uçar gibi gibi olur. <clears throat> Bunun aynısı oluyor. Ya birebir gerçekçi olmuş. <clears throat> Ama yeni güncelleme istiyoruz arkadaşlar bu oyuna da. <clears throat> <clears throat> Arkadaşlar bu sefer bayağı iyi gidiyoruz. Gayet de iyi gidiyor yani araba. <clears throat> Arkadaşlar burada çok sık e, benzinlikler oluyor yol kenarlarında. Tamir tabii ki onlar da var arkadaşlar. Biraz kornaya basalım arkadaşlar. Buraya hızlı gittim arkadaşlar. İnşallah devirmeyiz arkayı. Evet arkadaşlar devrilmedi. Bir sonraki viraja geliyoruz. Burada göreceğiz şimdi devrilecek miyiz bakalım. Devirmeyeceğiz. Keskin dönmüyorum çünkü. Evet arkadaşlar bu akşam bir kere devirdik arabayı. Normalde daha çok devirirdik. Ani dönüş yaptığımız için. <clears throat> Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ee, gidişatımız çok iyi. Aracı sürtmedik bile arkadaşlar. <clears throat> Bir keskin viraj daha, ani viraj. Ama dönmüyoruz arkadaşlar. Devirmeyiz aracımızı.
Evet arkadaşlar, bence yani görüyorsunuz arkadaşlar, tünele bakın bir de şimdi. Tünel kısa değildir inşallah, uzundur. Ama kısaya benziyor arkadaşlar. Karşı taraf gözüküyor. Yağmur da çok güzel yağıyor. Silince kapatalım arkadaşlar. Üstümüze yağış yağmıyor. Ucu gözüküyor ama bayağı uzunmuş arkadaşlar yine. <coughs> Evet arkadaşlar, yağmurumuz azaldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yolumuzun bitmesine az kaldı. <clears throat> Ve hızlı hızlı çok iyi şu anda arkadaşlar. <clears throat> Ve ikinci kademedeki araç var arkadaşlar bu. Yani hızlı çok iyi bence şu anda. Hep de burada karıştırıyorum arkadaşlar. Sesine bakın arkadaşlar ya. Yani insan oynamak için elinden geleni yaptırıyorlar yani oyun içinde. Çarpmayalım arkadaşlar. Şöyle bir geri. Araç geliyor. Vurma arkadaşım. Ben sana vurmak için gelmedim. Biraz bekleyiver. <clears throat> Oo, kötü vurduk. Ama döndü arkadaşlar, genişten almak isterdim ama alamadım. Trafik biraz yığılı veriyor hemen. Eğer ki ben bu önceden fark edebilseydim arkadaşlar direkt ben dönerdim. Böyle sıkıntı yaşamazdım. Arkadaşlar bir de bu oyunu e, bilgisayarda oynadığınızı düşünseniz ya. Bir o kadar daha iyi olurdu bu oyun yani. Daha güzel olur, daha canlı olur. Ama tabii ki bilgisayarda oynanacak daha çok oyunlar var. Ama e, ne bileyim, güzel oyun ya arkadaşlar. Telefonla ve fazla sıkıntı sokmayacak bir oyun. Yani insanı para yatıracak duruma getirmiyor arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Biliyorsunuz arkadaşlar, kimi oyunlar vardır. E, para yatırmak zorunda kalıyorsunuz. Yani ona yönlendiriyor birebir. O yüzden gayet iyi. Şu mesajlar olmasa on numara olacaktır. Şu mesajlar bizi bitiriyor arkadaşlar. Şu an nereye çarptık? Ha, oraya sokmuşuz arabayı. Oraya nasıl soktuk onu biz ya? Ulan var ya, hızlı giderken biz de anlamadık ya. <coughs> Evet abi, devam edebiliriz oyunumuza. Mecburen aracımızı çakarttık. Bunu dönecekmişiz ya. Az daha sabredemedik var ya. Evet arkadaşlar, aracımızı teslim edeceğimiz yer geldi. Bizi izleyenler için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler arkadaşlar.